Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben Merve Bilge Atalay. Bilmiyorsanız da öğrenmiş <laughs> oldunuz. Bugün birazcık Ramazan'la alakalı konuşacağız. Bu videomda Ramazan'la aralıklı açlık orucunu nasıl birleştirebiliriz? Nasıl Ramazan'ı daha verimli hale getirebiliriz? Bunu konuşacağız. Şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki bu açıklamayı hemen başta kısaca yapayım. Tabii ki biz Ramazan'da orucu kilo vermek için tutmuyoruz. Fakat kilo almak için ya da sınırsızca yemek için ya da israf etmek için de tutmuyoruz. Sonuçta herkes inancı doğrultusunda bu ibadeti yapıyor. Fakat İşin şu kısmı var. İnsanlar bu Ramazan 30 günlük Ramazan'ın çıkışında kilo alıyorlar. Bu olmaması gereken tam tezat bir şey. Bunu nasıl değerlendiririz? Nasıl kilo almayız? Ben size şimdi bunu anlatacağım. Özellikle de aralıklı açlık orucuyla birleştirip böyle bir nedense nefessiz kaldım. Yetiştirmeye çalışıyorum çünkü şu an ev çok karışık. Gerçekten şu an ne şartlarda şu videoyu çektiğimi bilseydiniz eminim ki beğene basıp <laughs> kanalıma abone olurdunuz yani. Bu tamamen şuraya şu videoyu atmam lazım diye geldiğim bir gün. Şimdi en başta aralıklı açlık orucu nedir? Hemen onu bir anlatayım, anımsatayım. Aralıklı açlık orucu dediğimiz şey günün 18 saatini aç geçirip, bu genelde işte akşam 6'da yemeği kesip sabah işte o aradaki saati aç geçirip 16 saati sabahta beslenmek ve o 8 saatte bir şeyler yemek oluyordu. Mesela işte sabah 10'da bir öğün tüketiyorsunuz, güzel bir kahvaltı tüketiyorsunuz. Sonra arada hiçbir şey yemiyorsunuz ya da 1-2 ara öğün yapıyorsunuz o 8 saat içinde. Sonrasında da akşam 6'da büyük bir akşam yemeği yiyip kapatıyorsunuz. Şimdi bunu Ramazan'a nasıl uyarlayabiliriz? Bu şekilde kilo veren çok fazla insan var. Ramazan'a uyarlanır mı, uyarlanmaz mı? Hani bir problem çıkar mı? Hemen bunu konuşacağız. Aslında Ramazan'ın mantığı ne? Ramazan'ın mantığı da aslında iki ana öğün yemek. Yani bir iftarda kocaman bir iftar yapacağız. Bir de sahurda güzel bir sahur yapacağız. İstersek de bir de arada işte tatlı yiyebiliriz, meyve yiyebiliriz, kuru yemiş yiyebiliriz. Bunları da arada tüketeceğiz. Fakat biz ne yapıyoruz? Biz işte aşırı bir iftar yemeği yiyoruz. Üstüne tatlısını, şununu bunu, çok büyük bir iftar yemeği yiyoruz. Peşinden tekrar bir ara yapıp tekrar bir tatlılar, bir şeyler bir şeyler yiyoruz. Tekrar yiyoruz. Nutella kaşıklıyoruz. İşte bir sürü paketle gıda tüketiyoruz. Sahurda da çok ağır yemekler yiyoruz ve Ramazan'ın sonunda aslında görmemiz gereken eksi 5'i değil artı 5'i görüyoruz.
Evet, ne demiştik? Eksi 5'i değil artı 5'i görüyoruz. Peki eksi 5'i görmek için neler yapacağız? Aralıklı açlık orucu gibi nasıl davranabiliriz? Hemen başlayalım. Sahurdan başlayalım. Sahurda mutlaka sahur yemeği yapmanız gerekiyor. 24 saatte bir beslenmek, sadece iftarda sınırsızca yemek hiç mantıklı değil. Lütfen sahuru iyi geçirin. Sahurda neler yapacaksınız? Sahurda mutlaka her gün yumurta yemenizi tavsiye ederim. Haşlanmış olabilir, omlet olabilir, menemene çevirebilirsiniz. İşte peynirli yumurtaya çevirebilirsiniz. İşte sunny side up <laughs> yapabilirsiniz. Yani bunları çeşitlendirebilirsiniz. <laughs> Kendimi toparlayamadım sunny side up'tan sonrasını. Dediğim gibi yani bir sürü çeşit yumurta yiyebilirsiniz. Yani çok sıkıcı, üf ben her gün yumurta mı yiyeceğim diyebilirsiniz ama hiç sıkıcı değil. Sonuçta sağlıklı besleniyorsunuz ve sağlıklı beslenmek de aslında bu şekilde oluyor. Yani siz her gün normalde kahvaltıda ne yiyorsunuz? Size soru soruyorum. Aşağıya yazın. Her gün patatestir, nugget'tir, böyle tuhaf tuhaf şeyler yiyorsanız lütfen onları bırakın. Çünkü gerçekten çok faydasız. Haftanın birkaç günü sahuru biraz daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Mesela güzel bir granola kasesi yapabilirsiniz. Ve yanında yine yumurta yemenizi yine tavsiye ederim. Yulaf çok iyi bir tok tutucu çünkü yanında bir de yumurta yediğinizde çok çok fazla tok tutuculuğu artmış oluyor. Bunun haricinde birkaç günde işte birazcık daha büyük bir kahvaltı, işte sucuklu pastırmalı yumurta, işte yanında peyniri, zeytini vesaire böyle daha kocaman bir kahvaltı yapabilirsiniz. Bir tane sahur örnek verecek olursam güzel bir parça peynir. Çok tuzlu peynirleri tüketmeyin bu arada. Bence sahurda çok zeytin tüketme taraftarı değilim. Bunu daha çok iftarda tüketelim. Çünkü biliyorsunuz zeytin çok susatabiliyor. Bunun yerine 5-6 tane badem tüketebiliriz. 4'te 1 avokado tüketebiliriz. Onun haricinde 2 tam ceviz tüketebiliriz. Yanına yumurtanızı koydunuz, bolca yeşilliğinizi koydunuz. Lütfen yeşilliğinizi ihmal etmeyin. Biliyorsunuz Ramazan'da ciddi şekilde kabızlık yaşıyoruz. Bunun önüne geçecektir yeşillik yemek ve bolca su içmek. Sahurdan önce, oturmadan önce su içmeye başlayalım lütfen. Çünkü totalde bizim iftardan sahura kadar olan süreçte 2,5 litreyi en az tutturmamız gerekiyor. Ve sularınızı olabildiği kadar daha ılık içerseniz, vücut ısısına daha yakın sular içerseniz hem susuzluğunuz daha az olacaktır hem de vücuttan atılımı gecikecektir. Yani ne kadar soğuk su içerseniz o kadar hızlı atılacak vücuttan, o kadar çok tuvalete gideceksiniz ve ne yazık ki sonraki gün o kadar daha fazla susayacaksınız. O yüzden içtiğiniz sular yumuşak yumuşak için, yani böyle hani çok sert birden midenizi acıtacak gibi değil. <laughs> Yumuşak su için nasıl olur?
O da ayrı bir olay ama yani dediğim şey sakin sakin içmek ve mutlaka 2,5 litreyi tamamlamak. Çünkü Ramazan'ın sonunda şuna eminim pek çok kişi pert olmuş şekilde Ramazan'ı tamamlıyor. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi doğru su içmemek. Sahurda dediğim gibi güzel bir kendinize kahvaltı tabağı yaptınız. Kesinlikle ortadan yemeyin. Böyle ailecek sahur yapıyorsanız ortadan yediğiniz her şey sizin doymanızı azaltacaktır. Çünkü ne kadar yediğinizi bilmiyorsunuz, ne yediğinizi bilmiyorsunuz, ne yaptığınızı bilmiyorsunuz falan falan falan. Sahurumuzu bu şekilde güzel geçirdik. Sahurda en çok sorulanlardan bir tanesi işte kahve içelim mi, çay içelim mi? Kesinlikle içmenizi önermem, diüretik etkisi var. Yani vücuttan su attırıcıdır. Çok çok içmek istiyorum derseniz bir bardak kadar siyah çay içebilirsiniz ama kahve zaten kesinlikle içmeyin lütfen. Kahveyi iftardan sonraki ara öğüne koyacağız. Daha oraya gelmedik. Biraz hızlı anlatıyorum sıkılmamanız için. Bu şekilde bir sahurumuzu yaptık, sağlıklı beslendik. Sonrasında gün içinde lütfen çok fazla yatmayın. O koltuktan öteki koltuğa doğru yatarsanız işler sarpa sarar. Ramazan'ın sonunda kilo vermiş olsanız bile emin olun kas kaybedersiniz ve yağınız azalmaz. Bu da demek olur ki daha fos, yumuşacık olursunuz ve aslında istediğiniz forma kilo verseniz de ulaşamazsınız. Ne yapacağız? Gün içinde çok geç kalkmayın bir kere. Hani 4'te 5'te kalkmayın lütfen. En azından hani sahura kadar oturuyorsanız 12.30 gibi falan kalkıp ilk olarak şöyle kendimizi iyi hissettiğimiz zaman bizi kesinlikle çok yormayacak, kan şekerimizi mahvetmeyecek evin içinde şöyle bir 10 tur kadar gezinmek olabilir. Yani böyle hızlı hızlı değil, kan şekerinizi düşürecek şekilde değil, yavaş yavaş evin içini turlamak olabilir. Bu şekilde bir gezinti yapın lütfen. Sonrasında iftara bir yarım saat, bir saat kadar kala eğer kendinizi o gün iyi hissediyorsanız tekrar evin içinde şöyle güzel bir tura başlayabilirsiniz bir 10 dakikalık ya da balkonunuzda olabilir. Yani bu hareketler bizim metabolizmamızı hızlandıracak, yağ yakımımızı artıracak ve kas kaybımızın olmamasını sağlayacak. Bunun haricinde iftar oldu, ezan okundu. Genelde Türkiye'de şöyle bir artı var. Aralıklı açlık orucuna bayağı uygun saatler. Mesela Ankara'dan örnek verecek olursam işte ilk gün yaklaşık 16, 19.48 falanmış açılacak saat. Sahurda 4 sabaha karşı 4'te. Dolayısıyla o aradaki saat tam aslında uygun gibi. 8 gibi düşünürsek 9, 10, 11, 12, 13, 13 değil 1 <laughs> sayamadım şu anda. İşte 8'de örneğin açıldı akşam. 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. Tam 4 gibi de sahur yemeğinizi yediğinizde süper bir aralıklı açlık orucu tutmuş oluyorsunuz. Aslında Türkiye'deki saatler aralıklı açlık yapmaya çok uygun. Sadece saati tam tersine çevirmiş oluyoruz. Biz tabii ki normalde gece beslenmeyi tavsiye etmiyoruz ama bu ay için bu şekilde en azından en verimli hale getirelim istiyoruz. İftarda neler yiyelim? İftarda bir tane hurmayla ya da zeytinle orucumuzu açtık. 300 ml, 400 ml kadar ılık suyumuzu içtik. Peşinden de ne yapacağız? Peşinden de hemen çorbamızı içeceğiz. Bir kepçe kadar. İşte bir gün tarhana için, bir gün sebze çorbası için, bir gün mercimek çorbası için derken böyle çeşitlendirin. Fakat çok ağır çorbalar içmeyin lütfen. Çünkü çok ağır çorba içtiğinizde yemek de ağır oluyor ve işler sarpa sarıyor. Çok kalorili oluyor ve çorbanız çok yoğun olmasın. Birazcık sulu olsun. Çorbamızı içtik. Yanında mutlaka salata tüketin çorbanın. Yani salatayı sonraya atmayın. Salata tükettiniz. Sonrasında bir 10 dakikalık aramız var. Bu ara çok önemli. Midenin yatışması, vücudun kendine gelmesi, kan şekeri birazcık dengelenmesi açısından. Çünkü hurma, çorba, su bunlar mideye iyi gelecek, yatıştıracak, sakinleyecek ve sonrasında bir 10 dakika beklediğinizde, yani o arada eğer namaz alışkanlığınız varsa, namaz kılıyorsanız mutlaka namaz kılmanız zaten sizi çok çok daha rahatlatacak. Çünkü sofradan kalkacaksınız, işte abdestiniz yoksa abdestinizi alacaksınız, namazınızı kılacaksınız derken iyice mideniz oturacak, çok rahatlayacak. Sonra sofraya döndüğünüzde çok iyi hissedeceksiniz. Bunu mutlaka bir gün, sadece bir güncük deneyin ve lütfen videonun altına yazın. Bu şekilde yaptınız. Döndünüz, sofraya geldiniz. Ana yemek. O gün ne yemeğiniz var? İşte bir gün mesela kendinize bu Ramazan için bir menü oluşturun lütfen. Ya da annenize söyleyin, beraber oluşturun. Mesela bir gün kuru fasulye yediniz. Sonraki gün bir sebze yemeği yiyin. Kıymalı bir sebze olabilir, sade bir sebze olabilir, zeytinyağlı. Yanında yine salatası, yoğurdu olsun. Bir gün işte bir et yemeği yedik. Bir gün bir tavuklu bir yemek yedik. Bir gün evet hiç mi fast food tarzı bir şeyler yemeyeceğiz? Şu anda tabii ki karantinadayız. Bu yüzden çok fazla zaten dışarıdan neredeyse hiç beslenmiyoruz. Ne yapacağız o zaman? Ev yapımı mesela hamburger, ev yapımı lahmacun işte gibi şeyler yapıyorsak da bunları haftanın işte hafta 7 gün yap. Bir gün bunu yiyeceğiz, 3 gün daha sağlıklı. Bir gün bunu yiyeceğiz, 3 gün daha sağlıklı gibi serpiştirin. Ve işte ev yapımı hamburger yediğiniz gün yanında birazcık işte fırında patates ya da kızarmış patates o gün çok istediğiniz yiyebilirsiniz. Ama burada miktar çok önemli. Yani ben bütün gün oruç tuttum, bir tava oturayım patates yiyeyim.
Olmaz. Çünkü sizin tuttuğunuz oruç bunu karşılamıyor ne yazık ki. Şimdi bu şekilde yaptık ve iftarımızı güzelce geçirdik. Bundan 1-2 saat kadar sonra güzel bir ara öğün yaparsanız, işte bazı günler meyve, bu arada her gün meyve yemek zorunda değilsiniz. Her gün tatlı yemek zorunda değilsiniz. Her gün hem meyve hem tatlı hem kuru yemiş yemek zorunda değilsiniz. Bunlardan seçerek hayatımıza devam edip sonrasında da sahur bekleyeceğiz. Bu arada beyaz çay, siyah çay, yeşil çay, işte bitki çayları ve su içmeyi ihmal etmeyin. Çaylar, kahveler su yerine geçmez. O yüzden lütfen onları onların yerine saymayın. Eğer teravih alışkanlığınız varsa teravihinin peşinden bir 10 dakika, 15 dakika kadar da spor yaparsanız tadından yenmez. Başka söyleyeceğim bir şey var mıydı? Hatırlamıyorum. Fakat kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Niye şu an hece hece konuşmaya başladım bilmiyorum yani. Demin bir saat öyle <laughs> diye konuşup şu an hece heceye geçtim. Bir tane de örnek menü vereyim diye düşünmüşüm ama çok çok vakti birazcık aştım. Çok sıkıcı olmak istemiyorum. O yüzden eğer isterseniz bir sonraki videomda size Ramazan'a özel çeşitli menüler verebilirim ve güzel birkaç tane sahur hazırlayabilirim. Ya da karantinada ve Ramazan'da günlerim nasıl geçiyor vlogları atabilirim. Artık daha çok video atmak istiyorum. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.